Evet, bir kültür kenti Bayburt'la bu haftaki gezimize başlıyoruz efendim. Hazır mıyız?
Şimdi ilk olarak Bayburt'a gidiyor. Bayburt İl Kültür ve Turizm Müdürü Bekir Kurtoğlu'ndan kentin turizm potansiyeli ve bölgenin marka değerlerini öğreniyoruz.
Doğu Karadeniz bölgesinin çok özel kentlerinden birisi Bayburt'tan sesleniyoruz. Bayburt'ta artık bir kültür kenti diyoruz ama bu özellikleri, güzellikleri de kimle paylaşacağız? Haftanın zirve konuğu, evet, Bayburt İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Sayın Bekir Kurtoğlu ile paylaşacağız. Kısa bir anlatım yaptım Bayburt'la ilgili ama detaylar sizde efendim. Bayburt denince aklımıza neler gelir?
Evet, aslında şöyle kısa bir mottoyla girmek istiyorum. Bayburt, Bayburt ne güzel yurt. Yazın yeşil, kışın beyaz, manzarası güzel Bayburt diyorum.
Peki Bayburt'a gelenler, Sayın Müdürüm, tabii sizin kendi alanınız olduğu için soracağım ama nereleri gezer, ne yapar, ne yer, ne içer?
Evet. Tabii ki Bayburt denildiğinde akla ilk gelen Dede Korkut Yurdu. Diğer tarihi özellikleri açısından Urartu'dan kalma bir yeraltı şehri, yaylaları, işte Dede Korkut Kümbeti, Abdülvahap Gazi Hazretleri'nin kümbeti. Dünyada tek Bamsı Beyrek'in mezarı burada bakınız. Diğer taraftan Selçuklu'nun her gittiği yerde Ulu Cami, işte bedestenleri, hamamları. Aslında Bayburt saklı bir cennet olarak diyorum. Tabii ki Bayburt önceden İran, İran ticaret yolu olduğundan dolayı daha önce ulaşım buradan biraz daha fazla oluyormuş. Tabii ki şoförler, kamyoncular buradan geçtiği için de şoförler ve kamyoncular nereden giderse o bölgenin yemeği, kültürü tanınır hale geliyormuş.
Daha lezzetli olurmuş değil mi?
Şimdi 70 yaş grubundaki şoförlere sorduğunuz zaman Bayburt'un neyi meşhur? Her zaman döneri meşhur derler. Evet. Bizim söyleyeceğimiz ise tescilli ürün olarak lord olması. İşte ketesi, hersesi, tel helvası. Sirkülasyon olduğunca, arz ve talep oldukça üretilen ürünler de talep edildikçe tabi masalarda yerlerini buluyorlar.
Evet, yeni projeler var mı peki turizmle ilgili?
Biz Bayburt'un Göbekli Tepesi olarak söylediğimiz Çiğdemtepe Höyüğü'nü kazıyoruz 2 yıldır. Bayburt Kalesi'nde kazılarımız devam ediyor. Kop Dağı Müdafaa Milli Parkımız var. Kop Kayak Merkezimiz var. Bunlarla alakalı doğa sporlarımız ön plana çıkmaya başladı. Yamaç paraşütü noktalarımızı belirliyoruz. Rafting alanlarımızı belirliyoruz. Aslında Bayburt kırsal turizmde, ekoturizmde bölgenin eni olabilir. Ben buradan izleyicilerimize şunu söylüyorum. Mutlaka Selçuklu şehrini, Selçuklu'nun hala o duvarlarındaki izlerini, nefesini hissetmek için Bayburt'a mutlaka gelin diyorum.